Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çizdiğim resimleri göstereceğim. Bu birinci resmim. Burada dedem öldüğü için dedem melek oldu. Ondan dolayı dedemi melek olarak çizdim. Bu e, dedemin kazağı. Dedem bu kazağı seviyor muydu bilmiyorum pek ama ben dedeme çok yakıştırıyordum. Bu da altındaki gri bir pijama. Burada dedemin mezarı var işte. Ağlıyorum. Ne diyorum falan böyle. Bu ben yani. Bu şekilde bir resim. Diğer resimlerimi de göstereyim. Şurada bir yerde olacaktı. Burada. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, defterimi alırken az önce kapı çaldı ve sürpriz yumurta geldi. Şöyle ilk önce resmi gö- göstereyim. Bakın bu defter benim defterim. Az önce gördünüz. Ay, okulumun ismini de öğrendiniz. Eyvah. Yapacak bir şey yok. Neyse e, bu değil. Bu yalan yalan bu. Ben bunu niye kapatmadım neyse. Şöyle bir tane Love You diye bir tane resim çizdim. Kötü olmuş olabilir, kusura bakmayın. Ee, böyle bir Pikachu yüzü çizdim. Pikachu mu deniyor, Pokemon mu deniyor, öyle bir şey. sekiz Şubat Pazar günü Hiran Rockside. Böyle. Sonradan şöyle yarım Pikachu çizdim. Ben buna Pikachu diyorum. Sonra anne yazısı çizdim. Üç boyutlu. Anneler günü müydü neydi, öyle bir şeydi. Anneme çizmiştim. Sonra annemle birlikte böyle ellerimizi çizdik. H N böyle. Sonra ben bunu çizdim. Böyle bir tane ağaç ev çizdim. Burada bir tane tavşan çizdim. Çiçekler çizdim. Bir de güneş çizdim. Böyle martı falan çizdim. Bu şekilde duruyor. Başka da yok yani. Bu şekilde resimlerim var arkadaşlar. Şimdi gelin sürpriz yumurtayı bir açalım. Şöyle. Bir dakika. Heh. Şöyle görüyor musunuz beni? Şöyle bir sürpriz yumurta. Ozmo'nun. Ozmo'nun neşeli. Çok tatlı. Neşeli. Neşeli mi neşeli? Aynı benim gibi. Ben de neşeliyim. Şöyle açalım. Diyecektim, yumurta düştü. Ben bununla uğraşmayayım. Direkt yırtayım. Daha mantıklı. Çünkü yırtmak. Anam, yüzü erimiş mi? Bir şeyler olmuş. Kaymış suratı. Suratı kaymış. Bakın. <laughs> Çok komik oldu. Bakın. Görüyor musunuz? Çok tatlı oldu. Yarısı normal, yarısı böyle şey. Şöyle açalım bunu. Çikolatasını koyacağım. Ne çıkacak acaba? Merak ediyorum. Aha, kırdım valla. Aha, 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 düştü hepsi.
Açıyorum. Kusura bakmayın, biraz yedim ama. Hmm, bir şey çıktı. Gitti mi o şeyi? Hmm, yok. Kayıttaymış. Kapandı sandım. Şunlar ne işe yarıyor? Pardon da. Ne için koyuyorsunuz bunları? Tam olarak anlamıyorum da ben. Valla ben direkt yırtıp atıyorum. Gezgin yumurta kafalar. Gezgin yumurta kafalardan bize ne çıkmış? Hmm. Arkadaşlar bize bu çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Bu çıkmış. Finger Popper parmak kuklası. Finger Popper parmak kuklasıymış yani adı. Şimdi buna göre yapacağım. Şunu takıyoruz. Buraya geçireceğim. Bunları buraya geçirmemiz gerekiyormuş. Aa, ben biraz yamuk yamuk yaptım. Böyle oldu. Sonra diğer aşama, altına bunu takacağız. Hmm. Bura buraya gelecek. Ay. Arkadaşlar ben bunu e, yapıp gelsem mi? Ha tamam. Bunlar buraya geçiyor. Okey. Finger parmak, finger parmak. Çok tatlı. Bakın. Çok şirin. Gözleri parlıyor. Yıldız. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım işte. Ay pardon. Buradayım, buradayım işte buradayım. Bunu İngilizce olarak söyleyeyim mi? Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am.
I'm here I am. Böyle miydi? Öyle bir şeydi. Böyle bir şey işte. Yani böyle bir parmak kukla. Evet, çikolatası da bize afiyet olsun. Canınız çeker mi? Neyse, bir şey olmaz. Özür diliyorum <laughs> canını çekemeyenler varsa. Bu like'ların, abonelerin devamı gelsin, bekliyorum. Görüşürüz.